Takımlar. Valla takımlar çok iyi. Açıkçası benim...
Yalnız anormal güzel bir ekip Hakan.
Evet, çok güzel.
Bak yemin ediyorum ekran başında Acun Bey açıkladı. Ben sonradan izleyebildim.
Evet.
İnanılmaz heyecan verici takımlar ve ben bu sene çok izleneceğini düşünüyorum.
Bu sene Survivor çok izlenecek.
Çok izlenecek, çok güçlüler.
Çünkü takımlar çok iyi. Survivor çok iyi. Acun abinin, evet.
Hem kadınlar hem erkekler çok güçlü ekip.
Acun abinin sürprizleri var. Survivor'da ben iki yarışmacıyla açıkçası oynamaya çekinirdim. Biri Ogeday, biri Poyraz. E, çünkü ikisi de fiziken çok hazırlar. Ve gençlikleri var. Bu çok önemli bir şey. Yani otuzlu yaş, yirmi beş otuzlu yaşlarda olmak Survivor'da çok büyük bir avantaj.
Yaş ortalaması büyük sanki biraz değil mi?
Büyük, evet.
Erkeklerde özellikle.
Evet, erkeklerde özellikle çok büyük. Benden büyük dört beş yarışmacı var.
Ee, ki genelde sen.
Hepsi karşı takımda.
<laughs> Evet.
İhtiyar heyeti gibi oturuyorlardı. Bir de Tur abinin elinde bas, baston orada.
<laughs> Turabi. Ne yapacaksınız Turabi'yle?
Tur abi.
Ben korkuyorum. Bak senin arkadaşın olarak korkuyorum.
Hı hı.
Ne olur kendine hakim ol. Rica ediyorum. Sakin olalım. Hani Turabi'yle zaten karşı takımlarda olacağınız apaçık belliydi. Zaten hani heyecanı da orada bir taraftan.
Evet.
Acun Bey de tabii ki bunu biliyor.
Evet, evet, evet.
Yani şimdi muhtemelen siz hep çekişeceksiniz. Hep yarışacaksınız. Ne olur.
Turabi bir sakatlık yaşamış. Ee, ondan ötürü biraz sıkıntıları var. Bazı insanlar inanmıyor. İşte bence bir anda böyle hani e, o elindeki bastonu atıp parkurda böyle parkuru yıkacak bir Turabi olabilir diyorlar. Ama benim insani tarafım Turabi ile konuşunca gözlerinin içinde gerçekten onun bir hasarı olduğunu gördüm. Ama e, şöyle bir şey diyebilirim. Aslında Turabi e, tam istediğim kıvama gelmiş.
Allah.
Aynen. Artık orada e, onunla çok güzel mücadeleler yapacağız.
<laughs>
Sadece tabii parkurda değil, parkur dışında da e, çatıştığımız fikirler oluyor, takımımızı korumak oluyor. Bir de birbirimizle uğraşmayı herhalde seviyoruz.
Net.
Evet. Bir de tabii tabii.
Oradan bakışlarınızdan belliydi bak. Saniyesinde belliydi.
Aynen. Yani bir de şimdi Survivor çok izlenen bir yarışma. Bu kadar insanın izlediği bir yarışmada biri sana ağır bir laf ettiğinde altta kalmak istemiyorsun. Yani şimdi patronun seni köşeye çekip ya Tuğba bak burada böyle yapmışsın çok ayıp dese başka bir şey. Ama yapımcının, masa arkadaşının ya da ailenin önünde ya Tuğba böyle bir şey yapmışsın bu yapılmaz yanlış bir şey dese sen böyle ona karşı kurulursun.
Evet. Çok da ağrına gider.
E orada da şimdi milyonlar bizi izliyor. Bana bir laf söylendiğinde altında kalmak istemiyorum. O yüzden şey yapıyorum. Ama
Sakin olalım. Ama
en çekindiğim yarışmacı kim biliyor musun?
kim?
Nagihan. Çünkü
Nagihan ne yapar bu sene? Biraz iddialı, her zaman iddialı zaten Nagihan ama bu sene daha böyle bir şeyleri ispatlama heyecanında gördüm. S M S'ten her zaman dert yanıyordu ya baktığında. Bu sene S M S de yok. Nasıl bir sezon olur?
bu sene S M S, bu sene S M S yok. Er meydanı herkes çıkacak. Kendi e, kaderini kendi belirleyecek. Bir kapısı olsa Girişine şöyle bir şey yazar. Nagihan her zaman Nagihan'dır. E, Nagihan gerçekten Survivor'dır. Yani bu senenin bence en büyük şampiyonluk adayı Nagihan. Bu çok net.
İkinci kim? Mesela favorilerini söyler misin bana?
Hı hı.
Kimler sence?
Tabii ki favorilerimi söyleyeyim.
Hani son beşini de soracağım. Tek tek kırmızı ve mavi takımını da değerlendirmeni isteyeceğim ama favorileri kim Hakan Hatipoğlu'nun?
Bir sakatlık problemim var benim. Eğer onu orada aşabilirsem ve kızımla alakalı çok böyle e, kendimi darda hissetmezsem ilk defa bir Survivor'da kendimi finalde görüyorum. Hep kıyısından döndüm. Bu sefer benim elimde e, ipler. Ve Survivor'da ben biraz maalesef oyun seçen bir insandım şu anlamda. Hani ödülün motivasyonu benim için çok önemliydi. Şimdi düşünsene bir oyuna çıkacaksın, kaybedersen adada şey adadan eleniyorsun. E şimdi ben orada işte o büyük ödüllerde olduğu gibi e, her şeyimi verip oynayacağımdan finale kadar kalabileceğimi düşünüyorum.
İlk favorin kendin. İkinci, üçüncü, dördüncü.
Ya şu, evet, ya şimdi aslında kendini söylemek de çok e, mütevazi olmayan bir şey ama ben oraya finale kalmayacaksam o zaman niye gidiyorum ki? Yani bu iddiamı da kendime de ispatlamam ve söylemem lazım. Bu enerjiyi de yaymam lazım. Arkadaşlarıma da söylemem lazım yani gerçekten. Evet, iyi olan kazansın ama ben de iyiyim.
Bu kadar.
Yani bunu söylemem lazım. Hani Michael Jordan'ın bir belgeseli var Netflix'te, The Last Dance diye. İşte bu benim Survivor'ım, benim Last Dance'ım. Elimden geldiğince hayatımın bence son macerasında, son heyecanında e, en iyisini yapmak için her şeyimi vereceğim.
En iyi Hakan'ı göreceğiz. Peki diğer favoriler?
Evet, en iyi Hakan'ı göreceksin. Diğer favorilerimi söyleyeyim Survivor'da. Ogeday'ın favori olduğunu düşünüyorum.
Ki daha önce şampiyonluğu var.
Daha önce şampiyonluğu olan bir yarışmacı. E, çünkü Ogeday bir S M S şampiyonu değil.
Evet.
Survivor'da çünkü bugüne kadar iki üç kişi S M S şampiyonu oldu.
Çok iyi bir Survivor.
Poyraz S M S şampiyonu değil, şey S M S finalisti değil. Poyraz'ın da çok iyi olacağını düşünüyorum ama Poyraz'ın biraz onun ağzına yakışmayan sert söylemlerden vazgeçmesi lazım.
Çok büyük cümleler değil mi? Yani daha dakika bir hani gol bir derler ya tabiri caizse.
Çok büyük cümleler kuruyor. Aynen.
Yani hani ben çok iddialıyım, şöyleyim, böyleyim. Çok büyük cümleler kuranların sonrasında altı bazen boş çıkabiliyor.
Evet.
Poyraz'ı o kadar tanımıyorum bu arada.
Ya işte onu Survivor'da parkurunla kaparsın ama Survivor'dan çıktığın zaman insanlar senin için ya bu çok ukalaydı, Poyraz için söylemiyorum genel, bu çok kibirliydi derse bence o kupayı almaktan daha kötü bir şey. Yani ben oraya biraz e, açıkçası hani iyi bir imajım varsa onu korumaya ya da hatalarım varsa onları seyirci gözünde de e, daha iyi Hakan'ı göstermeye gidiyorum.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Göstermek derken şundan bahsediyorum. Ben baba olduktan sonra çok değiştim. Artık daha e, vicdanlı, daha merhametli, daha ahlaklı bir insanım. Bunu çok net söylüyorum yani. Bence her baba ya da her kız babası, demin de konuştuk, anne baba olunca insan gerçekten çok daha farklı bir hale bürünüyor.
Değişiyor.
Ve şöyle bir huyum var hayatta. Bu son yedi sekiz on yılda gelişen bir refleks. Artık böyle helalleşmekten yanayım. Gerçekten bu çok değerli bir şey. Belki yaşın getirdiği bir şey ama benim hayatıma dokunan herkesle helalleşmeye çalışıyorum.
Ee, yani şu anlamda söylüyorum.
Aman dur, daha helalleşmeye falan daha var da.
Seyircinin de beni yanlış tanıdığı ya da benim kendimi kötü gösterdiğim Survivor'lar da oldu.
Senin kendini kötü gösterebilme... Ya evet oldu.
Anlatabildim mi? Oldu.
Onları anladım şu an söyleyince.
Aynen. Ee, onların da aslında biraz da e, değişen Hakan'ı görüp Hakan düzgün bir insanmış demesini çok isterim. Ama bunu oynayarak değil, gerçekten diyorum.
Orada mümkün değil zaten.
Baba o, tabii ki orada neysen o çıkıyor ortaya net olarak.
Aynen.
Zaten eğer öyle değilsem de o ortaya çıkacak yani.
İstediğini yap. Peki Ogeday'ı söyledin. Poyraz'ı söyledin. Kadınlardan Nagihan'ı da söyledin.
Nagihan'ı söyledim.
Başka?
Nagihan'ı söyledim. Damla'nın da iki tane ağır sakatlığı var. Bir dizden bir omuzdan.
Evet, daha ameliyatlardan yeni çıktı benim bildiğim kadarıyla.
Ama Damla'nın da iddialı bir yarışmacı olduğunu düşünüyorum. Ee, Damlacan Survivor'ın bence en gülen yüzüdür ve çocukların en sevdiği yarışmacıdır. Güzel bir kitlesi vardır arkasında. Damla'nın da arkadaşım olarak da çok sevdiğimden Survivor'da çok büyük bir şampiyonluk adayı olabileceğini düşünüyorum. Ee, bak Merve Aydın'ı severim.
Merve?
Açık söyleyeyim. Onunla iki bin on beşte çok ağır bir Survivor yaşadık. Çok zıtlaştık. Ee, ama Merve Aydın'ı severim. Ama performans olarak ben onun e, Nagihan ya da Damla seviyesinde ya da Pınar Saka var mesela. Onların seviyede olabilir mi? Soru işareti çok büyük bir...
Pınar bizim zamanımızda yarışmacıydı.
Evet.
Pınar'ı ben oradan biliyorum.
Evet. Pınar da yarışmanın e, nasıl diyeyim? Sürpriz yumurtası. Ben öyle bakıyorum.
Hmm.
Evet. Pınar Saka yarışmanın, Survivor'ın sürpriz yumurtası. Ersin, Doğukan, Furkan. Bunlar da pırpır. Acayip hızlılar. Bir çıkacaklar parkura.
Furkan çok hızlı.
Evet. Hepsi hızlı. Doğukan da hızlı. Ersin de hızlı. Yani bu üç yarışmacı Survivor'da e, farklı bir heyecan getirecek. Ama onların sıkıntısı ne?
Ne?
Atış. Survivor'da en önemli şey atış. Eğer atışın kötüyse, tabii bak şöyle diyeyim sana.
Son bitişte sayıyı alamazsan bitti zaten. İstediğin kadar hızlı git.
Deli gibi antrenman yapayım. En fazla kendimi iki saniye geliştirebilirim. Ama deli gibi atış yaparsam sekiz saniye, on saniye, on beş saniye avantaj sağlarım. O yüzden atışa odaklanma gerektiğini düşünüyorum Survivor'a çalışırken de.
Yiğit, Özgür, Yunus Emre, Ogeday'ı konuştuk.
Yiğit Poyraz, evet onu konuştuk. Özgür geçen senenin bence en iyi performansını sergileyen yarışmacısı. O yüzden ben Özgür'ün de aslında e, yarışmada gizli bir favori olduğunu düşünüyorum. Özgür çok iddialı e, ve çok konsantre. E, hani çaktırmadan gözünden alev çıkıyor. O çok e, önemli bir şey Survivor'da. Turabi için bir şey söyleyeyim. Turabi eğer sakatlığını yenerse ve e, arkadaşları buna müsaade ederse, onu elemeden eğer, böyle bir şey de olabilir. Çünkü Acun abi diyor ki sakatsanız ben bir şey yapamam.
Evet tabii.
Doktor raporumuz varsa bizi belli bir süre şey yapıyor ama ondan sonra ben bir şey yapamam dedi. Turabi eğer sakatlığını e, orada kabul ettirir ve toparlarsa zamanla bence yine Survivor'ın en büyük adaylarından biridir.
Final koltuğuna oturacak iki isimden biri olabilir mi Turabi?
Valla dikkat etsin, ben varken oturmasın.
<laughs> Şimdiden başladık.
Yani onu söyleyeyim yani.
<laughs> Peki Bozok?
Bozok. Bozok da bizim zaten o patates olayı çok tartışıldı.
Söylemeyeyim dedim de şurama kadar geldi, sen söyledin.
Evet, evet. Yo, estağfurullah. Şöyle bir şey, e, Bozok'un orada öyle demesi bayağı bir manşet oldu. Ama bu Survivor'da eğer Bozok'un da yüreği yeterse benimle yarışmaya, kim patates, kim domates hep beraber göreceğiz.
<laughs> Ya başlasın Survivor istiyorum.
Bozokçum. Evet.
Peki kızları da konuşalım. Nefise, o da zaten başarılı bir Survivor.
Nefise e, tabii geçen senenin şampiyonu.
Zaten şampiyon.
Ama geçen seneyi ben biraz daha böyle bir eksik bir sezon olarak görüyorum. Yani niye bilmiyorum ama e, Nefise bu sene, evet Nefise bu sene kendini ispatlaması lazım.
Bir, bir, bir şey vardı, evet.
Nefise çünkü genç, iki bin doğumlu, yirmi üç yaşında daha.
iki bin doğum ne demek ya?
Evet aynen. Yani ben Boğaz'da arabayla gezerken Nefise doğmuş. İnanılmaz bir şey ama helal olsun bu yaşta yirmi iki yirmi üç yaşında geliyor. Survivor'da şampiyon oluyor ve All Star'a geliyor. İddialı açıklamalar yapıyor. Ee, biz de onunla biraz atıştık ama şimdi aynı takımdayız. Ha şunu söyleyeyim. Çok saygılı bir insan. Yani hem panorama dönü şey panoramaya çıktığında hem de geçen Acun Medya'da görüştüğümüzde saygısını hiç eksik etmedi. O konuda yani Nefise'nin hakkını yiyemem. Ama Survivor'dır. Herkes mücadelesini verecek. Bana panoramadan dolayı belki biraz sitemli olacak yarışmacılar var.
Orada sana bilenenler var mıdır sence? Bana bunu söylemişti Hakan diye.
Ya şöyle tabii şimdi Doğuk, şimdi Acun abi de söyledi birkaç yarışmacı işte Nefise, Furkan Kızılay. Bak Furkan'ı da dışarıda tanıştıktan sonra mesela birbirimizi çok sevdik. Orada böyle bir savaş içindeydik gibi gözükmüş. Ama ben gördüğümü söylüyordum. Hani Furkan'ın biraz Sema, Serhat, İlhan'la zaman geçirmiş. Onu orada biraz küçültüyordu. Aslında Furkan tek başına çok değerli bir birey. Ve bir önceki gittiği All Star'da ve bence bunda da onu gösterecek. Performansıyla da var olursa, kimsenin yancısı olmazsa, etkisi altında olmazsa Furkan, bence o da final adayı mesela.
Etkisi altına girmezse. Aa, iddialı.
Tabii ki.
Sema niye yok?
Sema niye yok? Sema yok, benzeri var, Seda var.
İşte Seda var. Hani ben Sema'yı daha böyle olası Survivor olarak görüyordum.
Valla e, aslında nedenini biliyorum ama beni ilgilendiren şeyler olmadığı için şimdi burada kalkıp da vallahi bilmiyorum dersem yalan da söylemek istemiyorum.
Hmm. Tamam.
Başka şeyler ama yakın bir zamanda bir Survivor olduğunda ben Sema'nın tekrar geleceğini düşünüyorum mesela. Çünkü
Peki keşke bu takımlardan birinde olsaydı dediğin, şu da olsaydı dediğin kim var? Seda onlardan biri, onu anladım.
çok açık bir şey söyleyeyim. Acun abi dese ki bana, Hakan sana veriyoruz, alt kur takımları dese bu takımları kurardım.
O kadar net.
Evet. Şu an o anlamda çok mutluyum. Güç dengeleri, takımdaki ilişki dengeleri olarak birbirini böyle çok üzecek, çok sivri yarışmacı yok. Hep kontrol edebilir insanlar var. Bir de biraz yaş olarak birçoğundan, hepsinden büyük olmam biraz daha bana orada gizli bir yetki verecek gibi düşünüyorum. Daha önceki Survivor'da da böyle oldu. All Star'da.
Lider olurum diyor musun peki? Yönetirim onları diyor musun?
Ya şöyle şimdi, lider olunmaz.
Liderlik verilir.
Doğulur. <laughs>
Sen eğer adada ya da parkurda arkadaşlarını doğru yönlendirir ve iliş-, ilişkileri, iletişimi doğru kurarsan zaten insanlar oraya seni koyarlar. Ben doğru iletişimi kurmak için, oyunları almak için, doğru parkur stratejilerini kurmak için elimden geleni yapacağım. Ama dediğim gibi hani arkadaşların seni öyle görürse öyle olursun. Yoksa onlarınki de bir oy, benimki de bir oy. Yani şu an dört kişi bir araya gelse beni eleyebilirler.
Evet.
O yüzden ben şimdi liderim desem benim liderliğim seçime kadar.
Doğru.
Çok insan ben liderim diyor da hepsinin sonu biliyorsun yani.
Doğru. Peki Seda'yı biz ta var mısın yok musundan biliyoruz. Ya <laughs> evet gerçekten verdi zaten Acun Bey de geçen günkü yayında.
In my eye.
Ne olur peki Seda ne yapar? Orayı karıştırır mı?
Seda,
Yani çünkü konuşmayı da seven bir kız ya. Hani buradan daha sonradan izleyecek gerçi ama öpüyorum onu.
Seda çok konuşuyor. Yani çok konuşan biri. Ee, biraz o anlamda yoruyor ama çok tatlı bir insan. Yani dışarıda insanın öyle bir arkadaşı olmalı.
Çok içi dışı bir.
Yani bir yere gittiğin zaman Seda'yleysen o yerde sıkılma şansın yok.
Enerjisi çok yüksek Seda'nın.
Survivor'da da öyle düşünüyorum. Survivor'a gidiyorsan, Seda'ylaysan sıkılma şansın yok. Ha, performansa gelince şu kadroya baktığımda bence şansı düşük. Büyük konuşmayayım ama Seda benim için çok değerli biri. Onu koruyabildiğim kadar korurum kendime düşen şeyle. Ya ben biraz şeyi seviyorum. Ee, böyle bir iki kişiyle yakın bağ kurmayı. Orada kendimi güvende hissediyorum.
Seda onlardan biri olacak belli oldu. İkinci olur mu?
Seda, Seda, Begüm, Damla. Bu dördü benim için çok değerli. Yani dördüyle çok vakit geçirdim. Ha, diyeceksin ki neden dört tane kadın? Yani çok açık bir nedeni var. Vakit geçirdiğim insanlar. Yasin'le çok bir vakit geçirmedim. Ogeday'la hiç çok az vakit geçirdim. E, beraber gittiğimiz bir haftalık bir tatil dışında şeyde, e, Dominik'te. Poyraz'ı hiç tanımıyorum. Yiğit Poyraz'ı. E, Yunus Emre'yi hiç tanımıyorum. Bu kişileri hep Panoramadan tanıyorum mesela. Ama Begüm'le Damla'yla aynı masada yorum yaptık ve bir arkadaşlığımız oldu.
Onunla oradaki durum çok farklı birbirinden.
Seda'yla bir yakınlığımız var. Dışarıda da görüşürüz. Şey Seda'yla, e, Sema'nın kardeşi Seda Ocak'la tabii ki.
Aktörle. Hı, ötekiyle tamam.
Öteki Seda'yı zaten on beş yıldır tanıyorum. E, hani bu dört kişi ben çok yakınım. Dediğim gibi Nefise, Ogeday, Poyraz, Yunus Emre, Yasin, e, Furkan benim için daha bilinmez. Ama e, doğru iletişimi kurur, kurarsan e, ben e, kimseyle kötü olacağını düşünmüyorum.
Aleyna nasıl bir yarışmacı olacak sence?
Aleyna Kalaycıoğlu aynı salonda hazırlanıyoruz. Çok iyi hazırlanıyor. Bence o da iddialı ama e, çok çetin rakipleri var. Yani şimdi Nefise'nin, Nagihan'ın, Merve Aydın'ın, Damla'nın, Seda'nın olduğu bir yerde, Seda Ocak'ın olduğu bir yerde ben yani Aleyna Kalaycıoğlu'nun işinin kolay olduğunu düşünmüyorum.
Vallahi sohbet yine aktı gitti her zaman olduğu gibi.
Evet, evet güzel aktı.
Seninle bir arada olmak çok güzel.
Keyifli bir program. Çok güzel yayınlar da yapıyorsun. Yani gerçekten e, senin kanalın böyle gündemi belirleyen kanallardan biri oldu. E, Artık yeni nesil mecrada.
Sen Survivor'dayken bunları kullanacağız. Bakalım hangileri uyacak, hangileri doğru, hangileri tuttu bakacağız.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Survivor korkakları sevmez. Zaten sevseydi ben orada olmazdım. Bunu da unutmayın.
İşte bu.
Kesinlikle söyleyelim. Herkese başarılar diliyorum. Bütün arkadaşlarıma, onların ailelerine sabır diliyorum. Güzel bir sezon olsun hepimiz için. Umarım hak eden kişi S M S'in olmadığı bir yerde bütün gücünü koyarak hem mental hem fiziksel şampiyon olur.
Yolun açık olsun Hakan'cığım.
Amin. Çok sağ ol.
Alışkanlık tabii ki. Ne yapmam lazım? Takip edin, abone olun, yorum yapın demem gerekiyor. Bunları da öğrenmem gerekiyor. Nur Tuğba ile Laf Aramızda'nın sonuna geldik. Gün olur tekrar panoramada buluşuruz Hakan'cığım. Kendine çok iyi bak.
İnşallah.
<laughs>